Merhaba arkadaşlar. on dördüncü sorumuz bir görsel okuma sorusuydu. Bu bilgilere göre cümlelerinde boş bırakılan yerlerin herhangi birine aşağıdakilerden hangisi getirilemez diye sormuştu. Ben burada boş bırakılan yerleri zaten uygun yıllarla doldurdum. Gelin birlikte bakalım şimdi. İlk boşlukta bize diyor ki yılında bir önceki yıla göre toplam hacmin yükselmesinde iç pazar hacmindeki yükselişin etkisi ihracat hacmindeki yükselişin etkisinden daha fazladır. Burada zaten iç pazar hacmi mavi işaretli alan, ihracat hacmi kırmızı, toplam hacim ise sarı işaretli alan. Bunları bilmemiz gerekiyor. Sütunlarda bunlara dikkat edeceğiz. iki bin yirmi yılında baktığımız zaman bir önceki yıla göre toplam hacimde bir yükseliş olmuş ve bunda hem iç pazar hacmindeki yükselişin hem de ihracat hacmindeki yükselişin etkisi var. Ancak ihracat hacmindeki yükseliş çok küçük bir yükseliş. İç pazar hacmindeki yükseliş ihracata göre daha fazla. Bu yüzden buraya iki bin yirmi yılı gelecekti. iki bin yirmi yılını eledik. Diğer boşluğumuzda ise iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yükselen toplam hacim, evet iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre toplam hacim yükseldi. Bir sonraki yıl düşüş göstermiş. Bakıyoruz, evet bir sonraki yıl düşüş gösterdi. Buraya da iki bin yirmi bir yılı gelecekti. iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre iç pazar hacmi yükselmesine rağmen ihracat hacmi düşmüştür. Evet, iki bin yirmi üç yılına bakıyoruz. İç pazar hacmi bir önceki yıla göre yükselmiş ancak ihracat hacmi bir önceki yıla göre düşmüş. Buraya da iki bin yirmi üç yılı gelecekti. D şıkkımızı da eledik. iki bin yirmi iki yılında bir önceki yıla göre toplam hacimde görülen düşüşün sebebi hem iç pazar hacmindeki hem de ihracat hacmindeki düşüştür. iki bin yirmi iki yılına bakıyoruz. Bir önceki yıla göre toplam hacmimiz düşmüştü. Bunda hem buradaki iç pazar hacmindeki düşüşün etkisi var, hem de ihracat hacmindeki düşüşün etkisi var arkadaşlar. Buraya da iki bin yirmi iki yılı gelecekti. Cevabımız A şıkkıydı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.